Merhabalar, ben hidroterapist İslam Kılaguz. Bugün size özel gereksinimli çocuklarımızda hidroterapinin sağladığı faydalardan bahsetmek istiyorum. Burada amacımız suyun gerilim giderici, eğlendirici yönlerini kullanarak çocukların algı sistemlerini açmak, özgüvenlerini arttırmak, sosyal yaşamlarına katkıda bulunmaktır. Havuzda çocuklarımızın motor becerilerinin gelişimini ve suya karşı ilgilerinin arttığını gözlemliyoruz. Hiç ses çıkartamayan çocuklarımızın suyun sağladığı heyecan ve motor gelişiminden dolayı bir takım sesler duymaya başlıyoruz. Ailelerden gelen geri bildirimler çocukların evde de algı sistemlerinin daha netleştiği, komutlara daha çok cevap verdiği yönünde. Bu durum çocuklardaki hiperaktivitenin su yoluyla atılmasından kaynaklanıyor. Çocuklar hareket ettiğinde, eğlendirici bir aktivite içerisine girdiğinde hiperaktif özelliği kaybolan çocuklarda algı sistemleri daha da artıyor. Çocuklarımızın hepsinin hiperaktif olmadığını, bazılarının çok içine kapanık olabildiğini, komutlara hiç cevap vermediğine dikkat çekiyoruz. Hidroterapinin bu çocuklarda da oldukça etkili olduğunu gözlemliyoruz. Çocukların havuzda ayak çırpmasının ve ellerini çırpmasının, cevap vermesinin bile büyük başarı olduğuna işaret eder. Bu özgüveni göstermesi bizim için çok önemli. Çocuklar üzerinde inanılmaz bir aşama kaydediyoruz. Bu devam eden bir süreç. Çocuklarımızın eve kapanmaması ve mutlaka hidroterapiye giderek sosyal hayata katılımlarını sağlaması gerekir. Çocuğumuz havuz terapisine her hafta bizim belirlediğimiz seanslara katılıp ruhsal, duygusal ve stresi azaltıcı gelişim sağlayıp sakinleşmiş bir şekilde evine dönmüş oluyor. Bu gelişmeler diğer aldığı bireysel eğitimleri doğrudan etkiler ve destekler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.